Hadi şöyle, of ya, öldük gene ya. Bu ne ya? Ne biçim bir oyun lan bu? Aha, kapı çaldı. Ne oluyor lan? Aşağıda kapı çaldı. Fakir kim o?
Birader bir tane bankacı geldi. Gel bakayım buraya bir ya. Ne diyor bu?
Ne diyor kardeşim ya? Borç istemeye mi geldiniz? Yok size verecek beş kuruşum yok oğlum. Hadi yolunuza. Allah Allah, sizle mi uğraşacağım be? Bak yeni çaldı kapıyı. Lan ne var lan? Ne bakıyorsun lan?
Efendim bence sakin olunuz. Dedenizden size miras kaldı. Üzgünüz dedenizin öldüğü için. Kusura bakmayın, dile getirdik bunu.
Ne dedesi ya? Bir de benim dedem T yirmi yıl önce.
Söylemenize gerek yok. Söylemeyin, söylemeyin lütfen. Dedeniz iki gün önce bir öldü biliyoruz, farkındayız. Üzgünüz. Bütün banka olarak e, üzgünüz yani ama sizlere bir miras kaldı.
Ee, doğru doğru. Benim dedem ölmüştü. Arkadaşlar miras diyor lan bu. Bu ne? Bakayım.
İşte bu miktar kaldı efendim.
Nasıl, ne demek bu miktar? Ne, ne? Toplam miras yirmi beş milyon beş yüz bin beş yüz yirmi beş dolar mı? Hı?
Vah canım dedem. Vah vah vah. Öldü demek ya. Ulan birader ya. Dedem ölmüş ya. <laughs> Ulan parayı al da gelemem.
Sus lan sus manyak. Neyse. <laughs> Üzgünüz yani. Dedemiz öldü kardeşim yani. Ne bilelim.
Evet efendim biliyorum. Dedeniz iki gün önce kalp krizi geçirmiş. Adı da Cabbar Hüsamettin.
Tabii ki Cabbar Hüsamettin. Cabbar Hüsamettin benim can dedemdir ya. Canım dedem ya.
Pardon, e, Cabbar Hüsamettin değilmiş. Hüsamettin Cabbar'mış.
<clears throat> ee, evet Hüsamettin Cabbar da derler, öbür türlü de derler.
Neyse, parayı bıraktık. Biraz fazla para olduğu için kamyonla getirdik efendim.
Ne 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 kamyonla mı? Kamyonla para mı? Aa, bu ne lan?
Dur lan yaklaşma.
Ulan bu para benim dedemin parası.
Onu hele ne diyor klasik adama manyak dedesinin parası ona kaldı miras.
Pardon efendim, ben korumaya çalışacaktım da ondan böyle oldu.
Sesleriniz de hepsi birbirinize benziyor. Çekilin ya. Of paralara bak. Allah'ım balya balya deste deste paralar resmen. Fakir tamam kazmaya getir.
Tamam birader bir tane araba alalım mı paraya? <laughs>
Ulan zengin oldum zengin.
Beyefendi hiç üzgün gözükmüyorsunuz yani. Sonuçta dedeniz ölmüş.
Ulan canım dedem üzülmem mi ya? Sen deli misin? Neyse gidebilirsiniz artık. Bu paraları da bırakın gidin.
Başınız sağ olsun efendim. İyi akşamlar, iyi günler dilerim.
Olamaz, zengin olduk resmen ya. Hayatım gerçekten mi? O inanmıyorum.
Babacım ne olur bana akülü araba alalım ne olur.
Tamam oğlum tamam alacağız, sakin olun.
Bana da Lamborghini lan lütfen birader lan.
Tamam kardeşim alacağız. Ama dur şu paraları biraz toplayalım be. Arkadaşlar şuna bakın. Resmen balya balya para. Allah'ım yarabbim inanmıyorum. Hemen şunları şöyle hızlı hızlı toplayalım arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Tamamdır. Şöyle topluyorum arkadaşlar paraları. Allah'ım yarabbim ben bu kadar parayı bir arada görmedim. Şimdi bir tane gideceğim kendime dağdan bir tane ev yaptıracağım bu parayla. Bir tane de kendime Lamborghini alacağım. Jeep alacağım. Alacağım da alacağım. Dünyaları alacağım lan bu parayla.
Harbiden lan birader resmen zengin olduk.
Harbiden kardeşim sorma ya. Zenginliğim var ya, kitabını yazdık.
<laughs> Neyse şöyle hızlı hızlı paraları toplamaya devam. Evet arkadaşlar bunu da kırdık, tamamdır. Şunu da şöyle alalım şuradan.
Tamamdır birader, toplam ne kadar çıktı?
Kardeşim toplamda on üç tane kasa çıktı resmen. <gasps> Allah'ım yarabbim ya. Şu parayı bir dakika biraz böleyim kardeşim. Üstünden birazcık alayım. Şunları şöyle dizelim arkadaşlar birazcığını. Tamamdır şöyle, tamamdır, buraya sakladık arkadaşlar. Şöyle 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 hop hop biraz da üstleri dizdik miydi? Tamam şöyle. Allah. Tamam arkadaşlar birazcık da şöyle dizdik miydi? Heh şöyle biraz da şöyle hop tamamdır. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı çıktı. Şunu şöyle alayım alayım alayım. Hoppa kırdım arkadaşlar bir tanesini ve çıkan paraya bak. Yürü lan, bir tane Lamborghini alalım.
Tamamdır birader, hadi gidelim.
Lamborghini'mizi aldıktan hemen sonra da arkadaşlar gideceğim ve bir tane dağ evi alacağım kendime. Dağ evinde göreceksiniz, bir tane dağa villa yaptıracağım. Hadi bakalım girelim içeri arkadaşlar.
Vay Metin Bey, hoş geldiniz, buyurunuz.
Hoş buldum efendim, hoş buldum. Vay demek bu kaldı elinizde. Hmm, güzelmiş. Tamamdır. Bunu alıyorum ben. Parasını da şöyle vereyim. Buyurunuz.
Vay canına, hiç bu kadar hızlı bir alışveriş görmemiştim. <laughs> Sağ olun Metin Bey, iyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Önemli değil. Şimdi arabam burada kalsın, birazdan geleceğim.
Tamamdır efendim.
Yürü fakir, gidiyoruz kardeşim.
Nereye lan birader, nereye?
Gel gel sen benimle gel. Sen beni burada bekle. Hemen geliyorum. Hemen şöyle içeri girelim bakalım. En zengin kıyafetleriniz nerede tam olarak?
Beyefendi, en zengin kıyafetlerimiz tam olarak şu karşıda, milyoner kıyafetleri.
Tamamdır. Şuradan şunu şöyle şöyle hop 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 şöyle hoppa. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyafetlerimi giydim. Tamamdır. Toplam ne kadar?
Metin Bey toplamda bin elmas.
Ha, bir elmas mı? Tamam bekleyin, birazdan getireceğim sizlere paranızı. Hemen bekleyiniz, geliyorum. Fakir biraz para kap da gel.
Tamamdır birader, geliyorum. Vay canına, yakışmışlar. Bir de bana alalım lan.
Tamam sen para kap da gel. Hadi bakalım arkadaşlar, birazdan da dağ yerine çıkacağız arkadaşlar. Efsane olacak, hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu anda dağ evine geldik. Fakir yukarı yürüyerek çıktı. Ben de şimdi burada bir tane jip aldım arkadaşlar. Bununla çıkacağım. Lamborghini'yi aşağıya bıraktık. Çünkü arkadaşlar o buraya tırmanamaz. Arabanın altına vururuz. Çok güzel bir villa yaptırdım arkadaşlar odundan. Bayılacaksınız var ya. Yemin ederim çok fena bir şey.
Hoş geldiniz efendimiz, hoş geldiniz. Dilediğiniz gibi yukarı çıkabilirsiniz.
Fakir Bey yukarı çıktı mı? Söyleyin bakalım.
Onu evet valla Fakir Bey yukarı çıktı.
Tamamdır, fakirin yanına gideyim arkadaşlar ben de artık. Şu jipimizi atlayalım bakalım. Hop şöyle. Hadi bakalım. Şimdi yukarı çıkma vakti. Evet. Şuradan şöyle tırmanabilir miyiz? Arkadaşlar tabii ki bu araç tırmanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düz duvara bile tırmanır yani. Acayip bir araç arkadaşlar. Çok güzel bir araç. İyi ki satın almışım bunu. <gasps> Şuna bak, bulutların üstündeyiz be. Oğlum böyle bir zenginlik yok lan. Şimdi bulutun içinden geçeceğiz arabayla resmen yani. Garip ama gerçek arkadaşlar.
Evet şuradan şöyle. Hop şuradan şöyle geçtik miydi? Hadi hop bulutun üstünden çıkıyoruz. Tamamdır. Evet gördüğünüz gibi bulutun üstünden çıktım. Evet eve yaklaştık DeadPies ailesi. Şimdi şuradan şöyle biraz basabilirim arkadaşlar. Hop biraz hızlanalım. Tamamdır, buraları zaten her halükarda tırmanır. Evet kardeşim ben geldim lan fakir. Nasıl? Evi beğendin mi lan fakir? Ha beğendin mi? Beğenmediysen değiştirelim.
Yok lan beğendim. Bir tane de ben başka bir yerden villa aldım birader, oraya da gideriz.
Yakışmış lan kolye falan. Tamamdır kardeşim gideriz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi eve geldik. Böyle bir yerdeyiz şu anda. Acayip bir manzarası var. Gel içeri girelim kardeşim.
Tamamdır geliyorum, hadi aç kapıyı.
Tamamdır kardeşim açıyorum. Şöyle açalım arkaya kapımızı. Evet DeadPies ailesi. Vay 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 vay, buraya da paralar getirmişiz arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi mutfak. Şurada çöp kovası var. Çöpü mesela çekelim. Çöpü böyle atabiliriz arkadaşlar. Tabi bir tane hizmetçi tutacağız bu eve ya. Bu böyle olmaz. Şurada gördüğünüz gibi fan yeri var arkadaşlar. Böyle bir yer. Mükemmel bir yer anlayacağınız. Fakir beğendin mi kardeşim? Beğenmediysen değiştiririz gerçekten.
Yok birader yok, bayıldım lan bayıldım.
Tamamdır kardeşim. Evet arkaya burası da tuvalet olması lazım. Evet tuvaletimizi yapabiliriz arkadaşlar. Böyle fış, neyse şaka bir yana. Kapatalım şurayı. Evet şöyle gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi burası oturma yeri arkadaşlar. Sandalyeler falan var. Vay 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 burası da balkon he. Şu balkonun güzelliğine, manzaraya bak. Vay canına be. Güzel ya. Güzel arkadaşlar. Gerçekten bu şehre bayıldım ben. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzarası var. Arkaya odunlar da yanıyor burada gördüğünüz gibi. Ve evimiz bu şekilde. Bayağı kare bir ev. Ay dikdörtgen diyorum, kare diyorum ya. Yuvarlak bir ev resmen yani. Biraz Minecraft bloklarına aykırı.
Özel bir ev, çok pahalı birader. <laughs>
Tabi lan kardeşim tabi. Şimdi bir de yukarı çıkalım DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi burası da yukarı. Buradan da böyle acayip bir manzara var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel ya. Ben bayıldım yani. Sizler de videoyu beğendiyseniz ben bu tutup unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler de sevdiniz mi yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi burası da arkaya böyle eşya yere. Kapatalım. Bakın burada neler var. Burası da böyle bir yer. Tamamdır. Şöyle kapat. Neyse kardeşim. O zaman bir diğer villaya gidelim mi fakir? Ne dersin kardeşim? Gel de diğer villaya gidelim.
Lan daha yeni gelmedik mi?
Geldik de kardeşim o villa da fena. Gel gel beni takip et. Hadi bakalım arabaya atla. Şimdi diğer villaya gidiyoruz. Diğer villada görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi jipimize yeni evimize geldik. Burası da bizim evimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen şöyle kapısını açayım ama içini daha yaptırmadık DeadPies ailesi. Değil mi lan fakir? Ama asıl göstereceğimiz yer burası değil.
Tabi lan birader, asıl yukarıda birader, bu dandik bir ev.
Yok lan bu da dandik mandik değil de bu arada DeadPies ailesi fena bir ev gerçekten. Şimdi arkadaşlar yukarı katı falan göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar evin içi. Bakın böyle ufak tefek odaları var. Böyle balkonu balkonu var, bayağı iyi. Neyse şöyle çıkalım arkadaşlar. Ve bakın bakın şimdi sizlere burası da banyo falan filan yani. Neyse arkadaşlar asıl yerimiz ama tabii ki de fakirin dediği gibi bu değil. Hadi fakir asıl yere gidelim.
Hadi birader gidelim, göster.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi asıl yer burası. Fena bir yer arkadaşlar. Bakın şurası da çalışıyordu ama durmuş. Bakın mesela şu an çalışıyor gördüğünüz gibi. Değirmeni var böyle.
Vay canına birader, hadi gidelim şu eve.
Hadi kardeşim gel gel girelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi eve her yerden bir giriş var. Burası arkadaşlar bizim tabii ki tablo odamız. Böyle tasarım odası arkadaşlar. Sanat arkadaşlar. Burası sanat kokuyor. O yüzden buradan çıkalım şöyle. Çok pahalı tablolar var orada. Bu güzel evi sizlere şu şekilde tanıtayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir ev arkadaşlar. Evin her tarafı uzanan bir yeri var. Böyle gizli gizli odaları var. Mesela bakın buradan girdik arkadaşlar ve burası bir oturma odası arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi koltuğu, televizyonu falan fişman var. Lan gelsene içeri manyak. Ne yapıyorsun orada?
Geldim birader geldim.
Evet arkadaşlar burası ufak bir mutfak böyle, çok da ufak diyemeyiz ama böyle güzel bir fırın mırın var burada. Böyle buzdolabı falan filan, yiyecekler falan var. Ve arkadaşlar onun dışında başka yerlere de gideceğiz şimdi. Evet şurayı açalım bakalım. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar ve burada da tabii ki çok güzel bir yer var. Bakın şimdi sizlere ne göstereceğim. Buradan yukarı çıkıyoruz. Hop burası da gördüğünüz gibi arkadaşlar bilardo var burada bir tane. Ve burada arkadaşlar daha da yukarı gidilebiliyor. Bilardonun yanında arkadaşlar başka burada da bir merdiven var. Ve burası arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tuvalet. Efsane bir tuvalet. Böyle girip arkaya burada su du, duş alabilirim. Neyse çıkalım arkadaşlar. Şurayı kapatalım. <laughs> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar başka nere var? Yukarı kata doğru çıkalım.
Geliyorum ben de lan.
Gel gel fakir gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da tavana çıkıyor. Te, tepedeyiz şu anda. Böyle şehri ayaklarımızın altına aldık.
Yeter artık la, videoyu bitirelim oğlum. Biraz zevk yapalım, eğlenelim. <laughs>
Evet arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Sizler de arkadaşlar şu anda sağ sol çıkan iki tane tıklayın unutmayın. Hepinize seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım bay bay. Tıkla tıkla tıkla. Ekranda çıkan iki tane tıklamayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ortadan abone olup bildirimleri açın. Bay bay.